Türkiye'de CHP'ye ait bir siyaset yoktur. Hatta CHP diye bir partinin olup olmadığı tartışmalıdır.
Abi ben şey diyorum. Yani ya bağımsız ya ölüm. Yaşa Mustafa Kemal Paşa!
Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'de CHP'ye ait bir siyaset yoktur. Hatta CHP diye bir partinin tartışmalıdır dedi. Parti tartışmalıdır dedi. Bu konuda görüşleriniz nelerdir?
Vallahi <laughs> Erdoğan konuşuyordu. <laughs> Söyleyecek bir şey yok yani. Ne diyelim? O ne derse onun dediği oluyor. Ben fazla şey yapmak istemiyorum da.
Öyle mi diyor?
Yani bilmiyorum yani onun hakkında bir şey konuşmak istemiyorum açıkçası.
Neden efendim?
Vallahi yani bilmiyorum, şeyleri zaten hoşuma gitmiyor yani.
Çekiniyoruz biraz herhalde.
Yani biraz tabii o da var. Yani başımız belaya girmesin hesabı bilmem ne. Onun haricinde başka bir şey yapmıyorum.
Peki şunu sorayım o zaman. Ben size gündemle alakalı, ekonomiyle alakalı sorayım abi. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi hiç iyi değil.
Neden efendim?
Çok kötü yani, kalkıp da şimdi şöyle diyorlar böyle diyorlar ama maalesef yani ben senelerden beri ben İstanbul'dan geldim buraya yani şey olarak da çok kötü yani orasını öyle bıraktık geldik buraya geldik, burada da aynı değişen bir şey yok.
Aynı açıklamanın devamında Erdoğan bir de ekonomiyle alakalı bir takım açıklamalarda bulundu. Vatandaşlar hiç olmadığı kadar refah seviyesini arttırdık dedi. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Hiçbir şey olduğu yok ya. Hep eski tası <laughs> eski aman başka bir şey olduğu yok yani ne olacak yani. Daha ne diyelim başka, onlar daha iyi biliyor bu işi, onlar daha çok konuşuyor ya.
Çok teşekkür ederim efendim. CHP'nin hiçbir siyaseti yoktur bu ülkede dedi. Hatta CHP'nin siyasi parti olup olmadığı tartışmalıdır dedi. Bu konudaki görüşleri nelerdir?
Cumhuriyet Halk Partisi 1923 ile 1925 yılları arasında Atatürk tarafından kurulan bir partidir ve etkinliği süren bir partidir hala bir şekilde. Ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu dediğimiz zaman ana muhalefet lideri adı üstünde, yani muhalefeti en güçlü partisinin lideri. Yani CHP'nin bir etkinliği yok değil, var. Muhalefet olarak var. Eksiklerin yanlışlarını söyler. İktidar bunu düzeltirse düzeltir, düzeltmezse düzeltmez. Kendilerine bilmiş bir şey ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne burada hiç kimse gönderme yapamaz. Çünkü bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir siyasi partidir. Yani ben bu şekilde diyeyim. Abi bir de hani Cumhurbaşkanımız atışma yapmayı bıraksın da hani biraz gençlerin önünü açsın. Çünkü ben eşit ağırlık öğrencisiyim. Ben hukuk düşünüyorum. Geçen bir haber okudum. 11 yaşındaki kıza babası tarafından cinsel istismar uğrayıp hatta dayısı tarafından ya da cezaevinin kapısında davul zurnayla karşılanıyorsa ülkede adalet var mıdır sizce? Bence yoktur. Ben hakim ya da savcı olmayı düşünüyorum. Hani yasalarımız ne emrediyorsa onu yapmayı düşünüyorum. Ama ben gerçekten ülkemizde ekonominin ya da adaletin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ekonomimiz varsa ekonomimiz Cengiz'den değil, Cengiz Holding'den değil, bütün her yerden olması gerekiyor. Bir de şöyle diyeyim, ben ekonomi anlamda Kasarlara biz buradaki Antalya yat limanlarımızı devrettik. Kanal İstanbul projesinin yanındaki araziyle devrettik. İstanbul borsasının %10'u, %90'ı mı 10 mu onu da devrettik.
Yani Katar, Katar, Katar bize ne katar abi? Gözünü seveyim ya. Biraz Türkiye'ye yatırımlı olun. Ali Babacan çok güzel bir şey dedi. Dedi ki yurt dışı destekli yatırımcıyı Türkiye'ye getirmezseniz bizim işimiz çok zor dedi. Şimdi yurt dışındaki yatırımcıyı bizim Türkiye'ye getirmemiz gerekiyor ki <clears throat> ülkemizin ekonomi değerleri düzelsin, yerine gelsin. Ali Babacan döneminde ben doların 3 ya da 5 lira olduğunu hatırlıyorum. Ama Ali Babacan gittikten sonra doların 5'e çıkıp 5'ten sonra 7'ye çıkıp 7'den sonra 9'a çıktığını ben gördüm. Bir de şöyle diyeyim abi, ben geçen dün alışveriş yaptım. 3 tane şey aldım. Yağ aldım. Yarım kilo ceviz aldım. Bir de peynir aldım. 100 lira tuttu. Hatta 110 lira 90 kuruş tuttu. Bim'den aldım ya. Hani ünlü bir şey de değil yani, markalardan değil. Yağın en ucuzundan, işte cevizi en ucuzundan aldım. 110 lira tuttu. Hani ekonomi böyle mi düzelir abi? Bir de gençlerimizin önünüzü açmaları gerekiyor. Şu anda kaç tane mühendisimiz işsiz. Diyorlar ki hani işte aşıyı bulan Türk buldu. Türk buldu da nerede buldu? Türkiye'de mi buldu? Yurt dışından mı buldu? Yurt dışında buldu ya. Bunun Türkiye'de bulunabilmesi için güzel ve kaliteli bir şekilde eğitim sisteminin getirilmesi gerekiyor. Ezbere olanı hukukçu yaptık, matematiği olanı doktor yaptık ama hukukçu olan için adalet duygusunu sormadık ya da doktor olan için de yani o mesleğe aşık diyeyim ne diyeyim onu sormadık. İşte adam sporcu olacak, tarih yapamıyor, işte psikoloğa gidiyor, dikkat bozukluğu diyor. Halbuki böyle bir şey yok. Adam kendi alanına uğraşmış, mezun olmuş. Mesela şu anda 10 gencimizden 6'sı işsiz. Yani üniversite mezunları ve iş bulamayanlar dahil. Hani bir ara Zehra Zülmü Sayın Bakanımız işte yoksulluğu sıfırladık işte falan o tür açıklamalar vardı. Yani Sayın Bakanım hani öyle bir şey diyorsanız bunu gençlere sordunuz mu ya da TÜİK verilerine dayanarak mı sordunuz? Ya TÜİK'e de fazla güvenmiyor da ben TÜİK verilerinde kimler yaptığınızı göstermesi gerekiyor bu şeyin. Ya ben bir genç olarak geleceğimi çok şey düşünüyorum yani kararsız bir şekilde düşünüyorum. Acaba diyorum yurt dışına mı gitsem, Türkiye'de mi okusam? Türkiye'de okusam kendime ne fayda katacak?
Gençlere geleceğimiz diyoruz ama geleceğimiz de böyle düşünüyorsa bizim işimiz Türkiye'nin işi zor o zaman.
Abi ben diyorum ki yurt dışına gideyim, çöpçülük yapayım, 2300 euro, avro maaş alayım. Geleyim buraya. Abicim bir dakika, ben mi konuşuyorum sonra sen konuşursun. Ben orada 2300 euro maaş alıp buraya gelip onu bozdursam 14-15 bin lira gibi, hatta 16-17 bin lira bir para yapıyor. Ben orada çöplük maaşına Türkiye'deki bir doktorun maaşını alırım. Yalan mı abi? Yalan değil. Yani benim geleceğime, gençlerin geleceğine Z kuşağını yol açmaları gerekiyor. Eğitim sistemine dediğimiz gibi iyi yollar dersleri. Ben şu anda dershaneden çıktım geliyorum. Abi o kadar çok zor ki ya. Hani ezber üstüne ezber gerekiyor. Bir insanın sosyal aktivitesi olması gerekiyor. Bir insanın işte kendini ayıracak vakti olması gerekiyor. Ama Türk eğitim sisteminde ben şunu görüyorum. Benim ne bir arkadaşıma ayıracak vaktim var, ne arkadaşım oluyor. Derslerden başımızı kaldıramıyoruz abi. İşte bir sosyal medyada işte sizin gibi halkın tarafsız muhabir kanal kısımlarını izliyoruz. Yani bu şekilde abi, yani Türkiye'de eğitim sistemini gerçekten çok geliştirmeleri gerekiyor. Ben Finlandiya'da yanlış ameliyat yapan bir doktor duymadım. Türkiye'de duydum ama. Niye duymadım? Çünkü adam kendi becerisine göre. Adam diyor ki doktor olsam da ben 3000 dolar alacağım diyor. Mesela atıyorum mühendis olsam da 3000 dolar alacağım diyorum. Hani hangisi el yatkınlığım ve becerim onaysa ben ona gideceğim diyor abi. Türkiye'de de bu şekilde bir eğitim sisteminin getirilmesi gerekiyor. İşte yaşlılarımıza bir şey söylemek istiyorum buradan. Ben sokak röportajlarınızı çok izliyorum. İşte diyorlar ki eskiden hastane kuyrukları vardı. Onunla bekletiliyorduk. O dönem 74 Kıbrıs Barış Harekatı'na dedem de gazidir oradan. Amerika bize ambargo uyguladı. Ambargodan dolayı Türkiye'deki mallar dışarıdan gelmek zorunda kaldığı için biraz zorlaştı. Bunu kavun, övünün. Bir de hastane yaptık, yol yaptık, köprü yaptık diyen abilere son sözüm şu. Ben hiçbir zaman Merkel'in çıkıp biz yol yaptık, köprü yaptık ya da hastane yaptık gibi sözünü duymadım. Siz duydunuz mu? Ben de duymadım. Ya da Sayın Cumhurbaşkanımız işte ben geçen bir şeyin üzerine bu millet işte yol yaptık, köprü yaptık, şu yaptık, bu yaptık. Hiçbir şekilde ben açıkla söylemedim. Zaten anayasanın ikinci maddesi der ki Türkiye Cumhuriyeti laik, sosyal, çağdaş, demokratik bir cumhuriyettir der. Zaten laik ve demokratik dediğim şey burada kavrama giriyor. Sosyal yardım yaptık diyorlar işte onlar söylüyor. Zaten yasanın ikinci maddesinde bu yer alıyor. Sen diyor sosyal bir devletsin diyor. Bu devletin görevlidir. Devletin görevlerini açıklamak yani ben Merkel'den duymadım ya da Trump'tan duymadım. Ya da İngiltere Başbakanı Johnson'dan duymadım. Sadece Recep Tayyip Erdoğan'dan duydum. Sayın Cumhurbaşkanımızdan. Yani ben bile abi ben 2004 doğumluyum. Oyumu kime vereceğimi bilemiyorum. Yani ben 25 Haziran 2023'te 19 yaşıma geleceğim. Kime vereceğimi ben bilmiyorum. AKP'ye mi versem, CHP'ye mi versem ama CHP biraz da bana göre iyi geliyor. Çünkü atacakları politika olsun, gerek şu olsun, gerek bu olsun bence iyi. Bence hani siyasilerimizin birleşip Türk halkını kucaklaması gerekiyor. Yani neyin nasıl olduğunu, neyin nasıl doğru olduğunu hep beraber söylemesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın atışma yapmaması ya da muhalefetin Sayın Cumhurbaşkanımıza atışma yapmaması çok önemli bir şey. Yani birleşip Meral Akşener'in bu konuda bir sözü vardı. Hani gelin ortak masa kuralım, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin sorunlarını tartışalım diye. Türkiye bu masaya Bahçeli çıktı dedi ya işte biz onlara kanmayız diye. Ya onlara kanmak diye bir şey yok ki. Kadının kurduğu burada gelin hep beraber ortak neyi doğru neyi yanlış nasıl uygulayabiliriz, ülkemizi nasıl kalkındırabiliriz diye. Yani benim son sözüm şu: lütfen Z kuşağının önünü açıp onlara iş ve olanak sağlayalım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Türkiye'de CHP'ye ait bir siyaset yoktur. Hatta CHP'nin parti olup olmadığı tartışmalıdır dedi. Bu konudaki görüşleri neler?
Hangi konuda mesela?
Ya böyle genel ucu açık bir açıklama yaptı.
Ya şimdi parti olması farklı bir şey, örgüt olması farklı bir şey. Şimdi parti olmasa zaten 80-90 yıldır bir belli bir kitle olmazdı zaten. Doğru mu? Şimdi siz buna karşı olabilirsiniz, sevmeyebilirsiniz ama sonuçta onun belli bir kitlesi var. Yani şimdi bu herkes aynı fikirde olacak diye bir şey yok. Yani siz bunu seversiniz veya sevmezsiniz ama Sonuçta o insanların belli bir, yani parti anlamında söylemiyorum bunu. Herkesin görüşüne saygımız var. Yani o şekilde.
Genel anlamda Türkiye'de siyasi anlamda böyle bir sinirli, sivri bir dil var.
Ya şimdi aslında asıl sorun şu kardeşim. 18 yılda ülkede ne değişti derseniz toplum çok bölündü, çok kutuplaştı. Yani sırf seninle aynı fikirde değilim diye ben seni çok farklı görüyorum. Sırf benimle aynı fikirde değilsin diye. Yani asıl sorun bence çözülme sorun bu. İnsanların birbiriyle sorunu yok zaten. Bence asıl baştakiler kendi sorunlarını çözmeli lazım arasında.
Peki aynı konuşmanın devamında Cumhurbaşkanı Erdoğan işte refah seviyesinin arttığından söz etti.
Ben hiç sanmıyorum. Yani son 5 aydır bakıyorum mesela burada. İnsanlar zaten perişan. 18 yıldaki de işte diyor ki Serhat işte atıyor diyor 10 bin dolara yaptık diyor. 10 bin dolara yaptın ama kimlere yaptın? Şimdi bu mesela gelelim en önemli şey nedir şu anki durum? Bu market zincirler. 35 liralık yağı 60 lira oldu. Yani her gün zam geliyor. Zaten insanlar aylardır işsiz. Yani şu an Antalya'nın yarısından fazlası işsiz yani. Ne mesela sektör anlamında düşünürsen en büyük hizmet sektörü şu an bitik durumda. Şimdi diyor ki işte biz işten çıkartmayı yasakladık. İşten çıkartmayı yasakladın ama ücretsizine gönderiyorsun, adamın sigortası yatmıyor. Çünkü sigorta dondurulmuş şekilde. İşsizlik maaşı zaten alamıyor. Biz seni çıkartmadık diyor. Seni çıkartmadın ama çıkartsan daha iyi. En azından ben çalışmadan belli para alacağım. Hem çalışmıyorum hem işsizlik maaşım yat. Yani maaş alamıyorum işsizlikten. Hem de senin zaten gelirin yok.
İşten çıkartmayı yasakladı ama bir şekilde insanlar ücretsizliğine gönderiliyor yani.
Yani ücretsizliğine gönderse en azından bir çıkış yok çünkü. Senin sigortanı donduruyor adam. Ben seni çıkartmadım diyor. İşsizlik maaşı alman için ne gerekiyor? Sana çıkış vermesi gerekiyor. Şimdi zaten her şekilde kaybeden her zaman ülkedeki hep alt kesim. Bu böyle yani.
Ve geçtiğimiz günlerde bu kapanan iş yerleriyle alakalı bir açıklama yaptı. Kapanan iş yeri olmadı pandemide dedi. Birçok esnaf kepenk indirdi aslında.
Tamam gezin caddeyi. Kaç tane esnaf açık burada?
Çok esnaf var.
Ya. Özellikle bu yiyecek içecek sektöründe bulunduğumuz cadde kaç tanesi açık abi? Kaç tanesi kar ediyor? Zaten personel çalışmıyor. Hiçbiri sigorta. Şimdi diyor ki biz iş şu an diyor işte sana ne yap ne diyor? Sen diyor işten çıkartmıyorum ben. İşten çıkartmıyorum. Adamın sigortasını da yatırmıyor. Sigortası yatmıyor adamın. İşte pandemi diyor. Öyle yani. Her şekilde kaybeden kişi, kitle belli.
Son olarak efendim bir vatandaş olarak mesajınız var mı?
Abi vatandaşım ülkede şu düzende nedir? Bu düzenin değişmesi abici. Çünkü bu şekilde kaybeden hep kim? Halk. Ezilen halk. Niye mesela bu kadar zengin var? Bu kadar milletvekili var. Çıksın bir tanesi desin ki ben bu ayki maaşımı çalışmayanlara vereceğim. He? Öyle bangır bangır bağırmayla olmuyor bu işler. 16 milyon işte 3 bin lira yaptık sigortayı değil mi? Yani asgari ücret 3 bin lira oldu. Her şeye %100 zam geldi. Onu niye söylemiyor? Bu kadar mesela 2 gün önce yine 57 lira olan yağ 60 lira oldu. Bu kadar market zincir var. Kes bir tanesinin boynunu. He? Düşür o zaman yarı yarıya. Yapamazsın çünkü ucu sana dokunuyor. İşte en başta dediğim nedir? Toplumda çok büyük bir ötekileşme, ayrıştırma. Öncelikle çözülmesi gereken sorun bu. İşte zengin niye zengin? Bütün kaynak ona gidiyor. Bütün kaynakların yarısı hep onun elinde. Bu kadar zengin var Antalya'da. Bak bir tane bir garibana faydası var mı hiçbirinin? Hepsi kendine. Yani bütün bakanlar, bak bakayım kaç tane bakan bir o görev daha önce bulunmuş? Tarım Bakanı. Ne iş yapıyor abi? Turizm Bakanı. Bak bu kendisi için otelleri var. Ama kaç tanesine iş veriyor şu an? Hiçbirine. Ha nedir sorun ne? Sorun yine bizde. Ders almıyoruz, sorgulamıyoruz, araştırmıyoruz, öğrenmiyoruz. Asıl sorun bu işte. Toplum olarak nedir? Okuyup araştırıp öğrenen ama en önemlisi sorgulayan bir toplum olmayışımız. Asıl sorun bu.
Bundan sonra gelecek nesillerde ne olur abi? Şimdi Z kuşağı geliyor diyorlar. Z kuşağından umudunuz var mı sizin?
Abicim bundan sonraki neslin işi daha zor.
Neden efendim?
Neden zor? Çünkü bizim gördüklerimizin yarısını görmedi onlar. Onların işi daha zor. Biz mesela geldik 40 yaşına az buçuk 90'lı yıllarda gördük, 2000'de gördük. Ama onlar hiçbirini görmedi. Onların işi daha zor. Onların daha incelemesi gerekiyor bu konuları. Sorun bu.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirim.
Valla Allah sonumuzu hayır etsin ama bu düzende halkın düze çıkması zor.
Kardeşim bu 100 seneden fazla kurulmuş yani Türkiye Cumhuriyeti ile beraber kurulmuş bir parti. Şimdi hayat şartları biliyorsunuz. Bak hala ekonomi yani şimdi bak 5000 yumurta yapıyordu. Bak kaç tane yumurta yapıyor şu anda? 2800 tane yumurta yapıyor. Bak çiçek yağı hesapladım. 65 teneke yağ yapıyor şu anda. Yapan yağ 40 hesapladım. 40 teneke anca yapıyor. He, 80 lira 75 lira her şey ateş pahası yani.
Peki nereye kadar bu gidişat?
Vallahi. Yani biraz da var ya bizim toplumumuz abi şikayet ediyorlarsa yani kendileri çeksin yani. Ha ben turizme kendim aşığım, bir yan gelirim var. Hani kendileri düşünsün. Yani gençler şu anda yani işsizlik çok. Benim o oğlan ikisi boş. Ben daha turizm açılacak. İşte yazın çalışıyoruz yani. Zor yani. Vallahi bilmiyorum. Zaman en iyi ilaç yani. Görünen köy kılavuz istemez yani. Neyse yani siyasiler söylüyor, konuşuyor. Değişen bir şey yok da yani bir siyasilerde bir birlik olması lazım. Yani herkes bir birlik olması lazım yani. Vallahi ülkenin kaderini yani bir yani halka bağlı yani şu anda. Halk yani seçimini iyi yaparsa yani Amerika gibi 5 senede bir 10 senede değişmesi lazım yani. Hep aynı iktidar ya millet şikayetçi yani.
Türkiye'de CHP'ye ait bir siyaset yoktur. Hatta CHP diye bir parti olup olmadığı tartışmalıdır dedi. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Vallahi yeni duydum sizden. Yani görüşlerim pek bir görüşüm de yok ya.
Neden efendim?
Siyasetle ilgili pek düşüncelerim de yok. Pek de ilgilenmiyorum.
Ama sizin genel anlamdaki gündeminizi merak ediyorum. Gündeminizde ne var bir vatandaş olarak?
<clears throat> Vallahi şu an işte koronavirüsün tedavisi, süreci onu takip ediyoruz daha çok. Bu aşıların güvenilirliği, geçerliliği nasıl olacak onu takip ediyoruz. Öyle söyleyeyim. Biraz da ekonomik hayatı kontrol ediyoruz, değerlendiriyoruz. O şekilde takip ediyoruz ya.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Şu an pek iç açıcı görmüyorum yani işin açığı. İnşallah iyi olur diye düşünüyoruz. Temennimiz o yönde ama bakacağız yani. Şu an gözükürde iyi bir şey görünmüyor ama temennimiz diyelim yani.
Tabii CHP partisi var.
Ha, şimdi tartışma CHP AK Parti tartışma için bir şey konuşayım. Şimdi o ondan anlaşamıyor, o da ondan anlaşamıyor. Biri biri kusur buluyorlar. Ben anlamıyorum. Burada anlaşma bir kötü bir şey yok olay.
Ama anlaşamıyorlar.
Ama anlaşamıyorlar. Niçin anlaşamıyorlar? Şimdi gide gide insanların durumu kötü oluyor. Çok ekonomik durumda çok zam yapılıyor. No işte insanların maaşı yetmiyor. Ne oluyor? Açlık sınırı daha fazla oluyor. Bu sefer insanları artık bilmiyor kimin tutacak, kimi peşine gidecekler. Artık tereddüt ediyorlar. Hangisi tutayım? Bu olaydan işte insanlar düşünüyor, Türkiye güzel bir memleket. Tamam, ben yabancıyım.
Siz yabancı mısınız?
Ha evet, ben Ermenistan vatandaşım, bu Türk vatandaşım. Ben 20 sene burada yaşıyorum. Ha memnunum. Türkiye güzel bir memleket. Cennet gibi memleket. Türkiye değeri bilmiyorlar çok insanlar.
Doğal güzellikleri tartışılmaz.
Tabii tartışılmaz. Şimdi o konuda ne diyebilirim? Aslında anlaşmak lazım. Biri diyor yoğurtu beyaz, biri diyor beyaz yoğurt. Aynı anlama geliyor. No niye anlaşamıyorlar ben onu anlamıyorum. Bence bir ekonomika düzelsin. Bir bu kadar zam olmasın. Şimdi elektrik çok pahalı geliyor. İnsanlar yetişemiyorlar. Güç yok onlara yetişecek. Nerede bulacak o paran ödeyecek? Elektrik gene zam. Su gene zam. Her şey zam. Yat kalk zam. Ben de CHP'de güzel taraflar var. AKP'de güzel taraflar var. Şimdi bak, şimdi dürüst konuşalım. Bizim Tayyip Erdoğan'ı güzel hastaneleri güzel yaptı. Şimdi onu kimse tartışamaz. Çünkü çok güzel. Onca sırada bekliyorlar. Şimdi sırasız git baktır kendine. Çok rahat. İşte köprüler yapıyor, her şeyi yapıyor. No biraz da o zamları indirsin çok güzel olur.